Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız diye soramayacağım size. Malum hepimizin durumu aynı. Aynı durumdayız, aynı düşüncelerdeyiz. Tekrar tekrar Türkiye'min başı sağ olsun, geçmiş olsun. Rabbim tekrar yaşatmasın bu tür olayları bize. Allah'tan geldi, ne yapalım? Hani bir kuldan gelmedi. Allah'a sığındık. Allah yardımcımız olsun. Ne diyelim? Artık şimdi birlik zamanı. Yaralılara Allah'ım şifa versin. Hepimiz hep beraber yardımcı olacağız artık. Hep birlikte Allah'ın izniyle ayakta tutunmaya çalışacak vatandaşlarımız.
Evet.
Yani burası Almanya olarak elinden geleni yapıyorlar. Yapmaya da devam ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Türkiye'miz de aynı şekilde herkes seferber oldu. Hepsi yardımcı oluyor. Allah hepsinden razı olsun. Ne diyelim yani. Biz de elimizden geleni yapıyoruz yani. Yapmaya da çalışıyoruz. Hani benim sizlerden ricam, Türkiye'de, Almanya'da yaşayanlar, Türkiye'de evi olanlar, hani her bir depremzedeye evlerini verseler, kalsalar, misafir etseler, bu soğuk havada çok iyi olur arkadaşlar yani.
Hani misafir etseler çok güzel olur. Aynen. Çok sevap etmiş olurlar.
Aynen öyle.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Herkes de yapmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü empati yapmamız lazım. Eğer biz onların yerinde olmuş olsaydık neler olabilirdi?
Evet.
Çok zor iş bu.
Ben Trabzon'da yaşıyorum arkadaşlar. Ben bir Maraşlı aileyi evime davet ettim. 6 kişilik bir aile. Allah'ın izniyle yarın gelecekler. Evimi onlara açtım. Kalsınlar yani.
Hiç sıkıntı yok. Elimden geldiğince yine yapacağız.
Hiç sıkıntı yok yani arkadaşlar. Çünkü hava çok soğuk. Dışarıda durulmuyor bak. Ben sobayı yakmadan ben burada oturamıyorum mesela. Bahçeme geldim. Sobamı yaktım. Hani bu soğukta oturulmuyor. O insanlar o soğukta, o dışarıda, o çadırlarda hani hepsine de çadır yetmiyor. O kadar insana nasıl yetiştirsinler? Bu soğukta o insan.
Aynen.
Hani siz de biraz da biz kendimiz olarak biz de birazcık yardımcı olalım onlara. İmkanı olanlar evini atsın onlara. Ne olacak ki yani? Evinizde dursalar. Onlar da insan, onlar da bizim gibi bir insan.
Onlar bu hale gelmek ister miydiler?
Öyle biz kendimizi de onların yerine koyalım. Bizim başımıza da gelebilirdi. Yani şu an ben düşünüyorum, benim çocuğum azıcık hasta oldu mu ben ne kadar üzülüyorum.
Allah gözüne versin.
Yani onların aileleri öldü gitti, çocukları öldü, anaları öldü. Ne kadar kötü durumda.
Yani yardımlaşma vakti yani. Hep bir olalım. Hepimiz yardımcı olalım bu ailelere.
Allah, aynen, Allah geride kalanlara sabır versin.
Amin, amin. Ya yapıyorlar evleri.
Çok zor iş.
Bir yıllık ev yıkılıyor. Murat, 30 yıllık ev yıkılmıyor yani. Ben buna hayret ediyorum yani.
Ya şimdi o
Bir yıllık ev yıkılıyor. Onun yanındaki 30 yıllık bir bina yıkılmıyor.
ama bu suç hepimizin.
He. Bu
Sadece burada bir devlete veyahut da bir kişiye yükleyemezsin bunu.
he,
Burada herkesin suçu var.
hı.
Kim gelmişse aynısını yapıyor.
Yani
Yine aynısı yapılacak. İnşallah bundan sonra aklımızı başımıza devşiririz de belki bundan sonra iyi, güçlü binalar yaparız.
ya ben ne diyorum biliyor musun? Diyorum ki bu müteahhitler diyorum insanlara tapu veriyorlar ya. Bence bu müteahhitler, böyle müteahhitler bu insanlara tapu değil, bence tabut veriyorlar. Tabut satıyorlar insanlara. Hani böyle bir iş olur mu yani? Böyle bir şey olabilir mi yani? Sabah sağlam sen işini yapsana. Dışını yapıyorlar, boyatıyorlar. Neymiş gömme şey varmış. Tuvalet, banyo varmış, bilmem gömme dolaplar varmış, bilmem neymiş. İnsanların gözünü boyuyorlar.
Neyse.
Temelden evleri yapmıyorlar.
İnşallah bundan sonra akıllar başlarına gelir de.
Sabah sağlam işinizi yapın.
İnşallah bundan sonra iyi yaparlar. Vatan bizim. Yapacak bir şey yok inşallah.
Öyle orası öyle de azıcık da tekbir yani.
Tedbir bundan sonra.
Tekbir bizde. Yani tekbirli olalım yani.
Bizim Türk milleti akıllanmaz.
Tekbirinizi alın yani. Öyle. Olmaz ama.
Keşke herkes yapabilse.
Olmaz ama.
Keşke.
Çok fena soğuk var dışarıda. Oralarda kar, soğuk, o insanlar, ölenler, kalanlar.
Ya insan üzülüyor, üzülmüyor değil ama.
Allah yardım eylesin.
Ha.
Hani arkadaşlar benim sizlerden ricam, evleriniz açık varsa, hani durmuyorsanız oradaki insanlara yardımcı olun. Herkes bir aileyi evine davet edebilir yani. Etsin yani. Ne olacak ki? Eviniz orada boş duruyor.
Aynen şöyle 5 aylık bir sene falan elinizden geldiğince yardım etmeye çalışın.
Öyle.
Biz yapıyoruz, siz de yapın.
Allah rızası için yani.
Boşuna. Aynen Türkiye'de eviniz boş durmasın.
Öyle.
Yardım etmiş olursunuz. Bak bugün bana bir kaza gelmişse yarın gelmeyecek diye bir şey yok. Yine gelebilir.
Evet.
Ama böyle şeyler yaptığımız zaman Yaradan bizi bir şekilde yine taçlandıracaktır inşallah.
Evet.
Herkes birbirine yardım etmeli. Her şey Allah'tan geliyor.
İnşallah. Evet. Korkan Allah'tan korksun ya Rabbi. Bu kadar arkadaşlar, ne diyeyim sizlere. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar.
Allah yardımcımız olsun.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler.
Tekrar
Biz de biraz bahçeye geldik kafamızı dağıtmak için.
iş bitti.
Evde, aynen evde televizyon seyrettik mi, haberlere baktık mı insanın morali çok bozuluyor.
Aynen. İşimden çıktım, buraya geldim işte. Ben de bahçemdeyim arkadaşlar. Ne yapayım? Evde insan bunalıyor sürekli televizyona bak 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 bak. Allah yardımcılar olsun, ne diyelim. Gördükçe var ya içimiz acıyor yani oradaki insanları. Hani acı hepimizin acısı. Tüm Türkiye'nin içi sızladı. Dünyanın yani. Oradaki insanlar ne yapıyor?
Allah herkese kolaylık versin.
Oradaki insanlar ne yapıyor yani? Onun için hepimiz el ele verelim. Oradaki insanlara yardımcı olmaya çalışalım.
Aynen.
Herkes evini, Türkiye'de olanlar evini atsa her biri bir aileye bu soğukta ne kadar güzel olur. O insanlar için de. Rabbim hepsinin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkesin şimdiden burada.